Hazreti Ali'nin kılıcının adı nedir?
Vallahi unuttum. Kılıcın adı. Unuttum.
Peygamber Efendimizin katıldığı savaşlara ne denir?
Peygamber Efendimizin katıldığı savaşlara savaş ne, ne bileyim. <laughs>
Hazreti Ali'nin kılıcı nedir?
Hazreti Kılıcın aa, iki şey, iki ağızlıdır.
Evet. İsmi nedir?
Şey ya üf, bak unuttum.
Bu din kültürü öğretmeni.
Gerçekten mi?
Ama unuttum ya.
Ay, bu video paylaşırsam var ya. Yok be, bir şey olmaz.
Mızrak. Yok.
Z ile başlıyor.
Zem, zembil mi? Yok zem.
Zül. Abla, Hazreti Ali'nin kılıcının adı nedir?
Dur biliyordum, unuttum ya. Unuttum şimdi.
Hazreti Ali'nin kılıcının adı nedir?
Hazreti Ali'nin kılıcı unuttum şu anda. Vallahi unuttum ben. Ben biliyordum.
Peygamber Efendimizin katıldığı savaşlara ne denir?
Cenk denir.
Yok.
Savaşa savaş denir.
Peygamber Efendimizin katıldığı savaşlara ne denir? Biliyor musunuz?
Seriye değil mi? Gazve. Gazve.
Evet, doğru. Gazve. Hazreti Ali'nin kılıcının adı nedir?
Zülfikar.
Evet abi. Abi bir böbreğinizi anne babanın, babanıza verme şansınız olsaydı hangisine verirdiniz?
Babam hangisi beğenirse ben onu vereceğim.
Nasıl?
Hangisi beğenirse ben onu vereceğim. Bir bebek. Ana babama verdiği zaman hangisi onların hoşuna gittiği zaman onu vereceğim.